Selam arkadaşlar. Yine bir F C beş yaptık. Ön sis çerçeveleri, tampon altı krom, R S ön panjur parlak siyah, Civic yazılı çamurluk sinyali, cam alt kromları, kapılar için parlak siyah kaplama, komple ışıklı karbon spoiler, yeni model kayar sinyalli geri sisler, dört egzoz görüntülü difüzör, Türkiye'ye tek Aventador arka cam kaplama, stop, e, çakar modülü eklendi. Spoiler'ın üzerindeki ışığa. Gerisi yanma modeli. Şerif, frenden ayağını çek. Sinyalde bu şekilde hareketli. Frene bas. Geri sisi aç. Freni çek ayağını. Geri sisi biz frene, e, geri sise bağladık. Sinyalde hareketli bir şekilde yanıyor. Geri vitesi taksan arabayı. Plak, geri vites lambalarını gösterelim. Koto marka geri vites lambası takıldı. Bakalım içeri bir şey yaptık mı? Tabii ki yaptık. Torpido içerisine mavi ışıklandırma yaptık. Bu şekilde. Detaylı gösterelim. Şuradan dönüyor. Bu şekilde. Vites etrafına gri kaplama yaptık. Boşluk petlerimiz var. Yine aracın tüm boş yerlerine, kapı içlerine. Onun dışında şu şekilde süngerli koltuğu koruma amaçlı kullanılan bir pedimiz var. Profesyonel bir ürün. Torpidonun buraya Civic yazılı kaplama yaptık. Şöyle kokumuz tüm müşterilerimize veriyoruz. Onun dışında var mı Şerif'ciğim?
Ön taraf.
Kromlu cam rüzgarlığı var. Dört kapı için. Yağmurda camı açmanızı sağlıyor. Şu Aventador bir daha gösterelim.
Böyle bir araç çıktı meydana. Aracımız bize geldiği zaman tamamen boştu. Hiçbir aksesuar yoktu. Fiyat, montaj için telefonlarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ürünlerimiz bir yıl garantilidir. Kesinlikle hiçbir sıkıntı olmaz. Şerif, ön sinyalleri de gösterelim abi. Tek tek ver sağ sol. Bu şekilde. Bu tarafa ver. Çamurluktaki sinyalimiz de versene. Bu şekilde. Dörtlüyü aç. F C beş dışında diğer araçlar için de malzemelerimiz mevcut. Fiyat ve montaj bilgisi için bize ulaşabilir. w w w nokta f k tuning shop nokta com adresinden de fiyatlara bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.